Perinçek'le Ethem Sancak'ın yan yana gelmesi konuşuluyor. Yani Ethem Sancak'ı hatırlayacaksınız. Özellikle Sayın Erdoğan'a e, işte sevgisini, e, desteğini aktarırken bu ilahi bir aşk ifadesini kullanmıştı. Yani e, böyle bir sevdanın olmadığını dile getirmişti. E, Ethem Sancak'ın işte aldığı ihaleler, en son e, tank palet fabrikasıyla birlikte çokça konuşulduğu dönemler herkesin hafızasında mutlaka yer etti. E, kolay kolay da zaten gündemden düşmeyecek Ethem Sancak ismi. Medyaya da bir ara e, işte girmişti. Medyada da e, belirli bir e, dönem bulunmuştu. E, şimdi Ethem Sancak Vatan Partisi'ne doğru meyletmiş. Hatta Vatan Partisi'ne katılımı e, Doğu, e, Doğu Perinçek'in de katılacağı bir törenle gerçekleşecekmiş. E, öte taraftan şimdi bu birliktelik, bu değişim ve dönüşümle birlikte bir tartışma, bir Allah Allah nasıl oldu bu iş diye e, bir merak varken, altında ne var acaba diye sorgulanırken Doğu Perinçek'ten gelen açıklamalar var. Doğu Perinçek de e, Mehmet Ağar'a şöyle güzellemeler yaptı. Yani kıymetli bir devlet adamıdır. Onunla ilgili iddiaları dile getirenler işte diyerek Sedat Peker'i hedef aldı ve e, Sedat Peker'e isim vermeden e, yüklendi. Ağar'ı hedef alanlar da sicilleri bozuk adamlar dedi. Biliyorsunuz Mehmet Ağar'ı en çok e, şöyle hedef tahtasına koyan isim Sedat Peker oldu. Yani işte e, Marina'dan başladı, uyuşturucuyla devam etti. E, işte öldürülen, katledilen bir e, kadından bahsetti. Oğlunu işaret etti e, Mehmet Ağar'ın. Tüm bu iddialarla birlikte Peker Ağar arasında e, işte bayağı bir gerilim söz konusuydu. Ağar bir kere konuştu ama e, iddialar üzerinden çok fazlasıyla değerlendirmeler yapmadı. E, Sedat Peker iddialarını sürdürdü. Zaman zaman işte belge diye bazı e, işte bilgilerle beraber e, paylaşımlar yapıverdi. Şimdi Doğu Perinçek de e, sicili bozuk adamlar deyince Sedat Peker Perinçek'e ülkücü katili Öcalan'ın kankasısın sözleriyle yüklendi.
E, ben Mehmet Ağar'ı e, savunuyorum ve ona kefilim.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, suç örgütü liderliğinden hüküm giymiş Sedat Peker'in derin devletin başı olarak nitelediği Mehmet Ağar'ı böyle savundu.
E, Sayın Mehmet Ağar geçmişte aslanlar gibi P K K ile mücadele etmiş, FETÖ ile mücadele etmiş. Bugünkü duruşu da milli olan ve emniyette de ondan sonra hep böyle başarı sicili olan bir eski emniyet mensubu ve devlet adamıdır.
Ağar hakkında birçok iddia var. İş insanı Mübariz Mansimov'a ait Yalıkavak Marina'ya çökme, uluslararası uyuşturucu aile ilişkiler ve oğlu Tolga Ağar'ın on sekiz yaşındaki Kazakistanlı Yeldana Kaharman'ın ölümündeki rolüne ilişkin iddialar.
Yani onun E, bugün e, Türkiye'ye gerekli, lazım e, bir şahsiyet olduğu kanısındayım.
Ağar'ın Amerikan emperyalizmine ve FETÖ'ye karşı olması nedeniyle hedef alındığını öne sürdü Perinçek. Hedef alanlarda sicili bozuk adamlar dedi.
Onun bugün Amerikan emperyalizmine, bugün FETÖ'ye, P K K'ya tavırlı olmasıyla ilgili ve ondan dolayı hedef alınıyor. Hedef alanlar da şey sicilleri bozuk adamlar.
Tartışmanın alevi Perinçek'in katıldığı bu yayından bir gün önce fitillenmişti aslında. Peker'in danışmanı Emre Olur, Perinçek'le bir konuşmasını yayınlamıştı. Burada Perinçek, Peker'in Fethullah Gülen'e göz kırptığını öne sürüyordu.
Sedat Peker'in Ergenekon davasındaki savunmasını okursanız orada Fethullah Hoca'ya karşı böyle zarafetli göndermeler, selamlar olduğunu okursunuz. Bunu bilmeyen tek kişi yoktur.
Perinçek'in sözleri Peker'i kızdırdı. Danışmanı Emre Olur'un sosyal medya hesabından açıklama yapan Peker, Ergenekon soruşturmalarının tamamı sesli ve görüntülü kayıt altındaydı dedi. Peker Perinçek'e ülkücü katili diye seslendi. Sen Öcalan'ın kankasısın sözleriyle yüklendi.
O savaş cephesinde Mehmet Ağar'ın yer aldığını görüyorum. Onun için onun suçlanmasını doğru bulmuyorum ve ben buralarda hani şeyden de korkmam, kenara kendimi çekmem.